Evet değerli izleyenler, yine güzel bir açılıştayız efendim. Güzel ve renkli bir açılıştayız. Toler Organizasyon farkıyla bugün Yeşil Sport'un açılışını yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Evet, hayırlı ve uğurlu olsun efendim. Kıymetli izleyenler, işletme sahibi Mustafa Bey ile beraberiz. Mustafa Bey'in duygu ve düşüncelerini alalım efendim. Mustafa Bey, hayırlı uğurlu olsun efendim.
Abi çok teşekkür ederim.
Heyecanlısınız bugün.
Evet, heyecanlıyız tabii. Hani bir 3-4 ay bir süreçte çok emek verdik, çok uğraştık.
Evet.
Yani böyle bir mağazayı Bursa'ya
Kazandırdınız.
kazandırdık. İnşallah iyi olur, hayırlısı olur. Yani güncel ürün, uygun fiyat. Amacımız buydu. Çalıştık, uğraştık. Yani bu hale getirdik.
Ve başardınız.
İnşallah da başarırız. Devamını getiririz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Görüyoruz şu anda yoğunluk var.
Evet, yoğunluk var şu anda.
Maşallah.
İnşallah devamını da getiririz.
İnşallah. Vural Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Açılışa geldiniz siz de.
Açılışa geldik. Bursa'da böyle bir organizasyon tabii sizin için müthiş bir şey. Teşekkür ederim sizin için de.
Teşekkür ederim.
Şöyle söyleyeyim, Bursa için yapılmış fiyat odaklı bir gün değil her gün ucuz düşüncesiyle yürüyen Mustafa kardeşime hayırlı olsun diyeyim ben. Zaten kalabalığı görüyorsunuz. Bu kardeşimin her zamanki yaptığı olaylar bunlar. Olay aslında Bursa'da olay bu zaten.
Sıradan diyorsunuz, sıradan.
Sıradan tabii canım.
Evet.
Sıradan dediğimiz nasıl anlatayım yani şu anda dile getirmek pek de mümkün değil. Biz de aynı sektördeyiz. Ben erkek giyim sektöründeyim, toptancıyım ben. Mustafa kardeşimizin böyle bir mağazada böyle bir fiyat odaklı işleri yapmasında biz gerçekten gurur duyuyoruz. Harika şeyler yapıyor. Kardeşimize teşekkür ediyoruz Bursa'ya böyle bir hizmet getirdiği için. Sizin organizatörlüğünüzün olması apayrı bir şey tabii.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Size de teşekkür ediyoruz. Kardeşimize hayırlı olsun diyoruz. Yani bir gün değil her gün ucuzluk.
Teşekkürler efendim.
Öyle diyelim.
Tekrar hoş geldiniz diyelim biz de size.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben Doğan Şanlı. Mahallemiz Millet Mahallesi. Bursa'nın güzel mahallelerinden bir tanesi ki bu caddede Derya Caddesi. Derya Caddesi'nde fark ettiyseniz marka mağazalar var sürekli. Ve böyle bir yerde eksikliği vardı. Bayan giyim adına kaliteli bir mağaza mevcut değildi. Bunu da arkadaşımız Mustafa Bey açtılar. Zaten yılların deneyimli mağazacısı. Burada hizmetin tabii önemi görülüyor. Fiyatları falan görünce Fiyat ve kalite odaklı açıldığını fark ediyorum.
Evet.
Hesaplı fiyatlara vatandaşlara güzel bir hizmet sunmuşlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Yani biz de alışverişe geldik.
Hoş geldiniz efendim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Evet kıymetli izleyenler, şu anda kasa bölgesindeyim. Gördüğünüz gibi yoğunluk var. Hanımefendiler hoş geldiniz. Alışveriş yapıyorsunuz. Nasıl buldunuz?
Çok güzel, mükemmel.
Fiyatlar mükemmel.
Evet.
Kalite de mükemmel.
Aynen.
Hoş geldiniz efendim. Evet değerli izleyenler, kasa bölgesi yoğun. Biz ayrılalım buradan efendim. Sizin de görüşlerinizi alalım efendim. Nasıl?
Ya bu güzel günümüzde gelen müşterilere teşekkür ediyoruz.
Memnun musunuz?
Allah hep iş rastlığı versin inşallah.
İnşallah. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Güzel bir mağaza yapmışsınız.
Evet, çok güzel oldu.
Çalışıyorsunuz.
Evet, çalışıyoruz. Bugün başladık. Millet Mahallesi'ne böyle güzel bir mağazayı açtığı için Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
Alışveriş yapmışsınız.
Valla evet topladım ama seçeceğim içinden, deneyeceğim.
Hepsini toplamışsınız.
Hepsini almayacağım tabii ki, beğendiklerimi topladım.
Evet. Evet. Kaç tane alacaksınız mesela?
5-6 tane almayı düşünüyorum, evet.
5-6 tane. 2 saattir bekliyorsunuz açılışta.
Bekliyorum, onun için bekliyorum işte yani beğendiğim şeylerin bedenini bulabilmek için insanların çünkü açılışa katılacağını bildiğim için kalabalık olacak dedim.
Evet. Anladım.
Önden gideyim. Yarım saat önden geldim, gördünüz, bekledim.
Evet.
Eğer istiyorsanız istediğiniz şeyleri almak, akşamdan beri de sayfayı takip ediyorum. Zaten biliyordum ne alacağımı. İşte onları topladım. Önden gelmek gerekiyor, evet.
Hayırlı uğurlu olsun efendim. Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Teşekkürler, mağazaya hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun iş yeriniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Düşüncelerinizi alalım efendim.
Çok mutluyuz, heyecanlıyız.
Öncelikle hayırlı olsun diliyorum.
İnşallah.
Bol bereketli, bol kazançlı olsun. Ne diyeyim, hayırlı olsun.
Siz de benim gibi heyecanlısınız.
Evet, heyecanlıyım.
Evet, heyecanlı olmamak
Evet.
Arkadaşımın heyecanını paylaşıyorum.
mümkün değil.
Evet, aynen öyle. Hayırlı olsun, teşekkür ederiz, sağ olun.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun efendim. Sağ olun. Nasıl buldunuz mağazayı?
Çok muhteşem. Çok değer verdiğimiz bir arkadaşımızın tabii ki konseptini geliştirerek böyle bir şube açması hem Millet Mahallesi'ne hem Bursa'mıza çok güzel bir mekan kazandırmıştır. Rabbim hayırlı, huzurlu işler nasip etsin. Biz de arkadaşımızın bu özel gününde yanında olduğumuz için ekstra mutluyuz. Sizlerin de katkıları arkadaşımızın yeni mekanıyla beraber Millet Mahallesi'nin daha farklı bir konseptle ileriye gideceğini düşünüyoruz. Sizler adına da teşekkür ederiz. Her zaman bizim yanımızda oldunuz sosyal medya olarak. Bundan dolayı da sizlerin katkılarını yadsınamayız.
Teşekkürler efendim.
Rabbim cümlemizden razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Tekrar hoş geldiniz.
Arena Trend olarak da sizlere de arkadaşımıza da güzel, hayırlı, huzurlu, mutlu günler nasip ediyorum.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet.
Çok güzel. Allah'ım utandırmasın. Hayırlı bol kazanç nasip eylesin.
Buyur.
Güler yüzlü teyzem. Nasılsın?
Güler gözlü. Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Çok heyecanlısın ya. Ne yapıyorsun böyle?
Ben mi? Ben heyecanlıyım her zaman ya.
Bu heyecan ne ya böyle?
Ya ben 15 yaşındayım da.
Maşallah. 15 yaşında.
Evet.
Evet duydunuz, 15 yaşında. Şimdi 15 yaşında. Var mı sana göre elbiseler burada?
Var çok.
Çok.
Çok. 15 yaşında olduğum için elbiseler çok.
O zaman. Bu çanta ne ya, bu çanta ya? Çanta.
Puçamda Karadeniz'in
Şöyle bir çantaya bakayım ya. Vay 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 vay.
gururu.
Ne çantanın ismi ne bu çantanın ismi?
Puçamda Karadenizli.
Karadeniz.
Karadeniz. Evet.
Karadeniz'in çantası böyle oluyor.
Evet, Trabzonspor.
Evet değerli izleyenler, açılıştan güzel kareler izlediniz. Eminim ki siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki açılışta görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Kanalımızı takip etmeyi unutmuyorsunuz efendim.